Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Fasikül Türkçe kitabının metin bilgisi konusunun ikinci bölümünde sizlerle birlikteyiz. Evet, hemen konumuza arkadaşlar başlıyoruz. Öncelikle geçen dersimizde neler yapmıştık onları kısaca hatırlayacak olursak metin türlerini arkadaşlar hemen bahsetmiştik. Hikaye, hikaye edici metinler demiştik. Onun arkasından bilgilendirici, bilgilendirici metinler var demiştik. Ee, daha sonra arkadaşlar e, şiirden bahsetmiştik. Şiir, şair, dize, dörtlük bunları bunlardan arkadaşlar konuşmuştuk. Onun arkasından hikayenin unsurlarından bahsettik ve metni oluştururken e, özellikle arkadaşlar metnin varlıkların niteliklerini eğer ki biz belirt, e, belirtirsek daha da e, metnin kuvvetleneceğinden bahsetmiştik. Şimdi ise arkadaşlar metinde hayali ve gerçek öğeler kullanılıyor mu ona bir bakacağız. Evet, okuduğumuz bir metinde zihinde tasarlanan gerçekleşmesi mümkün olmayan hayal ürünü öğelere veya günlük hayatta gerçekleşmesi mümkün olan gerçek öğelere de yer verilebilir arkadaşlar. Nasıl oluyor peki bunlar? Hemen bir bakalım isterseniz örneğine. Benim adım Yasemin. Bir deniz kıyısında bir yerde oturuyoruz. Burada yaz kış demeden kumsala inerim. Denizden taş toplarım. Denizden topladığım taşları odamın camının önüne özenle dizerim. Gece olunca yıldızlarla konuşup dertleşirim. Sabahları balıkçı motorlarının sesleriyle uyanırım. Heyecanla kalkıp penceremden kaç tane olduklarını sayarım. Evet, güzel bir anlatım olmuş. Öyle değil mi arkadaşlar? Bir hikaye var burada. Anlatıyor. Ama bu hikayenin içerisinde arkadaşlar bakıyorsunuz. Hayal ürünü olan şeyler de var, gerçek olan şeyler de var. Peki, mesela deniz kıyısında oturmaları, ondan sonra her gün kumsala inmesi, denizden, denizden taş toplaması, bunların hepsi gerçek olacak şeyler değil mi arkadaşlar? Evet, ama gece olunca yıldızlarla konuşmak gerçek olabilir mi? Bir hayal ögesi var değil mi arkadaşlar? Ama ne kadar güzel gitmiş buraya. Yani bu e, metnin içerisinde çok güzel bir şekilde yerleştirilmiş. Hayal ürünü ama güzel olmuş. Evet arkadaşlar, metnin içerisinde demek ki hayal ürünü de olabiliyormuş, gerçek öğeler de yer alabiliyormuş. Hemen şimdi arkadaşlar örnek sorumuza bir bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde geçen hayali bir ögedir? Bakalım. Kış mevsimini çok severim. Hava soğuk olsa da kış mevsiminin bana sıcak gelen bir yanı vardır. Karlı kış gecelerinde pencerenin önünde oturup kar tanelerinin el ele tutuşup dans etmelerini izlerim. Sokak aralarında kar topu oynayan çocukların kahkahaları içimi ısıtır. Evet, hemen bakalım arkadaşlar. A seçeneğinde çocukların kahkahaları, B seçeneğinde havaların soğuk olması, C seçeneğinde de kar tanelerin el ele tutuşması diyor.
Arkadaşlar, çocukların kahkahaları, evet vardır, bunlar gerçek bir öğedir. Havanın soğuk olması, evet gerçek bir öğedir. Ama kar taneleri el ele tutuşur mu? Bu işte hayali bir ögedir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir de arkadaşlar kısa metinler vardır. Peki bu kısa metinler nelerdir? Hemen bakalım. Bir kişinin yaşadıklarını, duygu, düşünce ve izlenimlerini tarih belirtilerek günü gününe anlatmasına arkadaşlar biz bu yazı türüne günlük diyoruz. Günlük diyoruz. Günlük tutmak arkadaşlar yazma becerimizi ve düşünme becerimizi geliştirir. İfade becerimizi arkadaşlar geliştirir. Onun için hepimizin günlük tutmamız gerekir arkadaşlar. İleride belki içimizden bazıları yazar olacak. İşte buna bir başlangıç. Evet, şimdi arkadaşlar bir örneğini görelim. yirmi yedi sıfır yedi iki bin yirmi. Bugün çok heyecanlıyım. Çünkü babam ve annem hafta sonu İstanbul'a gideceğimizi söyledi. Halamlar İstanbul'da yaşıyor. Onlarla yaptığımız her şey bana büyük keyif veriyor. Kuzenlerimle bisiklet sürüyor, parka gidiyor ve oyunlar oynuyoruz. Bu gece çok mutlu uyuyacağım. Onları görmek eminim bana çok iyi gelecek. Evet, bugünle ilgili bakın arkadaşlar. Bugün yaşamış olduğumuz bir şeyi anlatıyor bize. Burada bir haber gelmiş, İstanbul'a, İstanbul'a gidiyorlarmış. Onlarla daha önce yaşamış oldukları şeyleri hatırlayıp inşallah gittiğimizde de güzel bir şekilde yaşayacağım, mutlu olacağım diyor ve bugün rahat bir şekilde uyuyacağını söylüyor. İşte arkadaşlar bakın, duygusunu, düşüncesini, izlenimini tarih belirtilerek buraya anlatmış. İşte size günlük. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bir diğer şey, bir kimsenin, özellikle tanınmış kişilerin yaşadıkları dönemde gördükleri ya da yaşadıkları ilginç olayları gözlemlerine ve bilgilerine dayanarak anlattıkları yazı türüne anı denir arkadaşlar. Anı, hatıra diğer bir ismiyle. Evet, şimdi arkadaşlar bakın Atatürk ile ilgili aşağıdaki anıyı bir okuyalım. Sen hiç ömründe böyle bir ağaç yetiştirdin mi? Atatürk'le Çankaya'da, Çankaya'daki bahçede dolaşıyorduk. Çok yaşlı ve büyük büyük bir ağaç Atatürk'ün geçeceği yolu kaplıyordu. Ağacın bir yanı havuz, bir yanı dik bir yokuştu. Atatürk ağaca yaslanarak güçlükle karşı tarafa geçti. Ben onun zorlandığını görünce emrederseniz hemen ağacı kestireyim efendim dedim. Atatürk yüzüme baktı. Sen hayatında böyle bir ağaç yetiştirdin mi ki bunu kestireceksin dedi. Evet arkadaşlar, Atatürk'le birlikte yaşamış olduğu yaşamış olduğu bir anı anlatıyor. İşte size anı, işte hatıra arkadaşlar. Özellikle bakın tanınmış kişide, kişilerin yaşadıkları dönemde gördükleri ya da yaşadıklarını arkadaşlar ilginç olayları İşte böyle arkadaşlar metinlerde anlatabilirler. Buna biz anı ya da hatıra diyoruz. Bir diğer metin örneği arkadaşlar ne vardır? Tabii ki bir şey haber vermek, sormak, istemek veya duyguları bildirmek için birine çoğunlukla posta yoluyla gönderilen arkadaşlar zarfa konulan kağıda mektup diyoruz. Mektup deyince şu anda tabii ki sizler hani e, dijital çağda yaşayan e, kişiler olarak ondan biraz uzak olabilirsiniz. Ama önceden hani e, asker mektupları filan çok meşhurdu. E, cep telefonları filan hani olmadığı için ya da internet olmadığından dolayı insanlar arkadaşlar birbirlerine haber vermek, duygularını, düşüncelerini anlatabilmek için işte böyle A dört kağıtlarına ya da mektup kağıtlarına arkadaşlar e, yazar. Ondan sonra da bunu zarfa koyup posta, posta ile gönderirlerdi. Evet. Bakın bir örneğini hemen, tabii burası başlangıcı ee, arkadaşlar. Tarih, tarihten sonra da sevgili arkadaşım Esra. Uzun zamandır sana mektup yazamadım. Aslında düzenli olarak sana yazmak istiyorum ama bir türlü zamanım buna el vermiyor ve sonrasında tabii ki anlatılan güzel şeyler. Evet arkadaşlar, kısa metinleri olayların oluş sırasına göre yazmalıyız. Bunu arkadaşlar unutmayalım. Hemen şimdi sorumuza bir bakalım. Örnek sorumuza. Günlük yazıları ile ilgili yukarıdakilerden hangisi söylenemez? Evet, günlükle ilgili yukarıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Birincisi, anlatılanların mutlaka ispatlanması gerekir. İkincisi, tarih atılır. Üçüncüsü, kişinin başından geçen olaylar anlatılır. Günlükte arkadaşlar tarih atılır. Kişinin başından geçen olaylar anlatılır. Ama anlatılanların ispat edilmesi gibi bir zorunluluk yoktur. Çünkü kişi kendi duygusunu, düşüncesini anlatır. Evet arkadaşlar. Demek ki doğru cevap A'ymış, o söylenemez. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Bir de bazen form doldurmamız gerekir arkadaşlar. İstenilen şeylerin yazılması, doldurulması için hazırlanmış olan basılı belgelere arkadaşlar biz form diyoruz. Formlar, formlar istenen yönergelere uygun doldurulması gerekir. Bakın aşağıda bir form var. Burada ne diyor? Ölçüler verilmiş. Öncelikle burada kriteri var. Diyor ki okuma becerisini değerlendirme formu. Sonra ölçütler var arkadaşlar. Evet, hayır, bazen. Buna göre de siz değerlendiriyorsunuz. Bakın okuma etkinliklerine gönüllü olarak katılırım. İşte sınıf seviyeme uygun hızda okurum ya da okumam. Neyse, evet, hayır, bazen gibi. Bunları arkadaşlar siz dolduruyorsunuz. İşte bunlar form. <clears throat> Bir diğer şey arkadaşlar, bakın örnek soruda ne, ne var? Hemen ona bakalım.
<coughs> Özür dilerim. Üçüncü sınıfa giden Esra kütüphaneye üye olmak için yukarıdaki formu dolduracaktır. Buna göre Esra'nın renklendirilmiş alana hangi bilgiyi yazması doğru olur? Hemen bakalım arkadaşlar. Kütüphane üyelik formuymuş. Burada ne diyor arkadaşlar? Bakın adı soyadı yazan kısma, bu boşluk olan kısma tabii ki adını soyadını yazacak. Doğum tarihi olan kısım renklendirilmiş. O zaman buraya doğduğu tarihi yazacak değil mi? Bakalım arkadaşlar A, B, C. Evet, C'de bir tarih verilmiş. Demek ki bu Esra'nın doğduğu tarih. Evet, yazılması gereken arkadaşlar odur. <coughs> Şimdi arkadaşlar son konumuza gelelim. Kısa yönergeler. Herhangi bir konuda takip etmemiz gereken yol haritasını gösteren belge ya da kılavuza yönerge diyoruz biz. Evet. Ne yapmamız gerektiğini bize söylüyor. Bakın şimdi örnekte birdir bir oyunu ile ilgili aşağıdaki yönergeyi inceleyelim diyor. Gördünüz mü? Çocuklar arka arkaya sıra olurlar. Kura ile belirlenen öğrenci arkadaşlarının iki metre ilerisinde öne eğilir. Diğer çocuklar ebenin sırtına değmeden atlamaya çalışırlar. Ebeye değen veya ebeyi düşüren çocuk ebeyle yer değiştirir. Hatasız olarak oyunu tamamlamış olanlar oyunun galibi sayılır. Evet, işte bu birdir bir oyununun nasıl oynandığını anlatan arkadaşlar bir yönergedir. Hemen şimdi arkadaşlar örnek sorumuza bir bakalım. Ne diyor? Yukarıda karışık olarak verilen fasulye çimlenme etkinliğinin yönergeleri nasıl sıralanmalıdır? Hemen bakıyoruz. Bir kavanozun içine bir parça kağıt havlu ve dört kuru fasulye koyalım. iki. Kavanozu soğuk olmayan karanlık bir dolaba koyalım. üç. Kavanoza koyduğumuz havlu ve peçeteler suyu eminceye kadar su koyalım. dört. İçinde fasulye olan kavanozu kağıt havlu ya da peçeteyle dolduralım. beş. Dolaba koyduğumuz kavanoza nemli tutmak için gerekiyorsa su ekleyelim. Aslında burada bize arkadaşlar bir deneyin yönergesini veriyor değil mi? Evet, yönergesini veriyor. Şimdi bunu arkadaşlar bakın nasıl şey yaparız? Öncelikle tabii ki kavanozun içine bir parça kağıt havlu ve dört kuru fasulye koyalım. Önce bir, evet. Ondan sonra arkadaşlar ee, bakalım içinde fasulye olan kavanozu kağıt havlu ya da peçeteyle dolduralım. Evet, ikinci. Sonrasında arkadaşlar kavanoza koyduğumuz havlu ve peçeteler suyu eminceye kadar su koyalım. Gördük mü? Onun arkasından Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü, şimdi dördüncüye geldik değil mi? Evet, dördüncüye geldik. Kavanozu soğuk olmayan karanlık bir dolaba koyuyoruz. Sonrasında da arkadaşlar en son dolaba koyduğumuz kavanoza nemli tutmak için gerekiyorsa su ekleyelim diyoruz. Yani arkadaşlar B seçeneğinde bu yönergenin doğru şekli verilmiş. Evet arkadaşlar, anlatmamız gereken konuyu böylelikle tamamlamış olduk. Bunun arkasından tabii ki anlatılanları daha güzel kavrayabilmek ve unutmayı engellemek için, daha ileride arkadaşlar güzel bir şekilde hatırlayabilmek için, daha hızlı bir şekilde hatırlayabilmek için kitabımızda hazırlanmış olan etkinlikleri ve testleri arkadaşlar yapmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Bir dahaki derste görüşmek ümidiyle hepinize iyi günler diliyorum.